Herkese merhabalar arkadaşlar, ben lautar town of salem. Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün rolümüz Werewolf. Kurt adamız efendim. Haydi bakalım. <sighs> Ne claim yiyeceğiz? T L D Lookout. Neden olmasın? Zor claimlemek lookout ama neden olmasın? T L D Her zamanki lautar oyununu yapacağız. Ama neden ya? Executioner claim'i yapacağız. Öldük mü? Aa, ölmedik. Hadi bakalım. Kim ölmüş? on iki. Hex master. Hmm. dokuz sheriff claimliyor. Güzel. Hem artık yapacak şeyimiz bitti. Herkes bana gelmiş. <laughs> Şimdi on bir invest ve doğru sonuçlar. iki ayrıldı. Hadi bakalım. yedi sheriff ve dördü sas buldu. Vigilante. Hmm.
Okey. He, okey. Bir doktor. Hadi bakalım. Bu şimdi dördü e, suspicious dedi. Dört büyük ihtimalle vigilante gerçekten. Hadi bakalım. Bu arada benim Şerif Exe Werewolf olduğum bilindiği için şey kalacağım. Evde kalacağım. Bakalım neymiş bu. Güzel. Kimseye saldırmayacağım. Şöyle yapalım. dokuz beni Inno buldu biliyorsunuz. O yüzden bire gittim ve Innocent'tı diyeceğim. Tabii önce dokuzun paylaşmasını bekleyeceğim.
Haydi bakalım. Oh oh oh, çok ölen var. iki, dört, on beş, on üç. Oo. Bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu hem de. Bir de şöyle yapalım. Night üç, bir Mustly. Şöyle yapalım. Kime vurmuş? Shooting on beş. Hmm. Vay anasını, tutturdu valla. Şöyle yapalım, hangisine? Şu Innocent'ı kopyalayalım. Hmm. Şöyle yapalım. Haydi bakalım. üçü alalım bakalım. Hmm, hmm, hmm. Nasıl çıkacağız arkadaşlar burada? Çok zor maç olacak ya. Okey, üç jailer'mış. beş bodyguard claimledi. on dört retri claimledi.
on Pirate'mış. sekiz V H claimledi. Hmm, hmm, hmm. Benim acilen şeye dönmem lazım ya. Ben bir on dördü suspicious bulayım ya. Tabii on dördü suspicious bulmadan önce ee, şeyin dokuzun ona bakmamış olmasını sağlamam lazım. <clears throat> on dördü bir suspicious bulalım. on dört hayatta olsun. Güzel. Ayda. Ayda. Hadi bakalım. <clears throat> Ben abstain kalacağım.
Hadi bakalım. Ya Rampage atacağım değil mi? Unuttum. Beni niye şutla dedim. <laughs> Ay lol. Hadi bakalım. Witch'i kimdi? sekizdi ve öldü değil mi? <laughs> Yo, dokuz ölmüş. Hmm. Hmm. You can jail eight again. Güzel. <laughs> Hadi bakalım. Ee, Pirate. Kimi pirate'layacak?
Hadi be Pirate, yardımcı ol be. Ya Pirate'layacak değil mi beni? Tabii ki sidestepleyeceğim. <laughs> Yani demiştim Pirate. Demiştim beni Pirate'lama diye. Bu maçı çevirmem çok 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 zor. Yani aşırı aşırı zor. <laughs> Ne? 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 <laughs> Ne? <laughs> Ne? Ne? <laughs> Arsonist mi? <laughs> Lol. Şu an ben kazanıyorum arkadaşlar. Abi şu imkansız maçı nasıl kazandım ben? <laughs> Bunu asla ben de beklemiyordum. Yani bir insan bu kadar şanslı olabilir. Dün on dört astırmam o kadar iyi oldu ki. <laughs> beşte kazandığını zannediyor garibim. Şimdi şaşıracak. Pirate'ın ölümünü görünce. Jailer bir de Vigilante'yi kesmiş. Hani bu kadar şans üst üste olabilir. Hani bu kadar şanslı olabilirim ya. Bir oyunda bu kadar şanslı olabilirsiniz maksimum. Hani maçın başında ilk gece inanılmaz şanssızdım. Hem Sheriff hem Invest beni kontrol etti. Birisi Sheriff Werewolf Exe dedi. Sheriff'ten başka claimleyebileceğim bir şey yoktu. Diğeri Inno buldu. Hani Allah'tan Inno bulundum. Sonra Exe oyununa dönebildim. <laughs> beşe verelim şeyi, korkuyu.
<laughs> Yani benim için herkesi yaktın ama oyunun kaderi işte. <laughs> Lol. <laughs> Ay. <laughs> Ay ay. Abi çok zordu ya. <laughs> Abi inanılmaz bir maçtı, inanılmaz. Bu gece Arso'yu parçalıyoruz. Bu gece saldırabileceğim değil mi? Saldırmam lazım tabii canım. Friend yalnız. <laughs> O bana saldır gelecek. Ben ona saldıracağım. Türkleri Lautar YouTube kanalıma beklerim efendim. Haydi bakalım. Arkadaşlar yani son zamanlardaki en iyi maçım olabilir. İnanılmaz eğlendim. Yani acı çektim ya oynarken, fark ettiniz. Acı çektim. Hani ne yapsam ne sallasam. Lookout claimleyecektim. Döndüm. Sheriff olmak zorunda kaldım. Invest ve şey beni e, çeklediği için sheriff. Sonra on dört suspicious diyeyim de bari executioner rolü yapayım. Sonuna kadar hayatta kalayım dedim. on dörtün jaillendiği günü sallamışım. Şanssızlığım devam etti. Sonra exe'yim dedim. Bir şekilde hayatta tuttum kendimi. En sonunda kesin öldüm dedim. Pirate yüzünden. Pirate'a açık açık yazdım ama geldi beni pirate'ladı. Bir anda arsonist sürprizi çıktı ortaya. Amazing game ya.
Yani gerçekten mükemmel bir oyundu benim adıma. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.